Narkozsuz ve dikişsiz hemoroid tedavisi ameliyattan korkanlara alternatif oldu. Konya'da özel bir hastanede uygulanan bu yöntem yurt içi ve yurt dışından çok sayıda hastayı kente çekiyor. Yabancı ülkelerden gelen hastalar aynı gün dönüş yapabiliyor. Çünkü gerçekleştirilen operasyon sadece üç dakika sürüyor ve hasta günlük aktivitelerine devam edebiliyor. İşte buna bir örnek.
Hemoroid, toplumda çok sık görülen bir hastalık. Tedavisi genellikle ameliyat, ancak Farabi Hastanesi'nde uygulanan yöntemle birkaç dakika içerisinde narkozsuz ve dikişsiz bu hastalıktan kurtulmak mümkün.
Şunu hemoroid memesi olarak düşünür isek aspiratörü açalım. Aspiratöre bağlı cihazımız. Cihazımız aspire ediyor şu şekilde. Bıraktığımız zaman görüldüğü gibi hemoroid memesi köküne bandı koyarak orayı boğuyor. Bu işlem sonrasında bu meme hastadan hastaya değişmekle beraber iki günde bir hafta arasında tamamen dökülerek kayboluyor. Koyduğumuz lastikle vücut kendi kendine ameliyat etmiş oluyor.
Tedavi için yurt içi ve yurt dışından çok sayıda hasta Konya'ya geliyor.
Dünyanın dört bir tarafından e, özellikle Türk asıllı vatandaşlarımız bizi arıyorlar. E, Türkiye ile daha önce Türkiye'ye hiç gelmemiş e, ama sadece televizyonlarda görmüş insanlar bile bu tedavi olmak için e, hastanemizi ve Konya'yı tercih ediyorlar.
Uygulanan yöntem yeni değil, ancak alanında uzman kişilerin yapması önemli.
Belli oranda komplikasyonlar olabilen bir işlem. Onun için hekimler tarafından çok tercih edilen bir yöntem değil. Yalnız ehil ellerde yapıldıktan sonra şu gün için hemoroid tedavisinde diğer tedavi yöntemlerinden açık ara önde.
Yaklaşık on sekiz yıldır bu rahatsızlığı çeken bir gurbetçi tedavi için Almanya'dan Konya'ya geldi.
Biraz da cerrahi ameliyattan sakındığım için e, bilgi toplamaya başladım. Nasıl olur, nasıl şey olur, en kısa zamanda işimi ne zaman dönebilirim gibi bu tür arayışlar içerisinde bulunurken işte Sayın Doktor Bey'in adresini ulaştım.
Yaklaşık üç dakika süren operasyonun ardından mikrofonumuzu ismini vermek istemeyen hastaya bir kez daha uzatıyoruz.
Beklediğimden daha kolay oldu. Daha kolay geçti.
Tedavinin uygulandığı hastalar geldikleri gün taburcu olabiliyor.
Yarın da işe, işe gidebileceğim durumda olduğumu söyleyebilirim size.